Şuraya mı otursam?
Burada gel.
Evet. Bak buralara akıyor. İşte bak bura, bura, şuralar her yer akıyor. Allah Allah. Kaç, romatizma. Aa bak, banyonun camı kırık. Ondan sonra burada soğukta, kışta, kıyamette çocuğum çocuğumdan banyo yapıyorum. Sen şurayı görsen. Tabur gibi yerde yaşadık. Ben seksen yaşındayım. Bir odada dört kişi yatıyoruz. İki tane genç kızım var, torunum, kızım var, kocam var, ben varım. Herifim altmış beş yaşında aylık alıyor. Ben e, özürlü aylığı alıyorum. Geçinemiyorum efendim. Ben bir şey yapamıyorum, geçinemiyorum. Aç aç tok tok yatıyor. Her yeri akıyor evim. Üstümüze battaniye, yorgan koymadık. Hepimizi attık üstlerimize. Akıyor depremden sonra. Her yeri evimin çinko. Yağmur giriyor içeri. Çinkolar eskimiş, çürümüş evin arkaları. Köpek de giriyor, kedi de giriyor, fare de giriyor, yılan da giriyor. Yılanı kovaladık, inanmazsın, seksen yaşındayım. Farelerle yaşıyorum, farelerle. <laughs> Paramız yok. Paramız yok. Param olsa ben yalvarır mıyım böyle? Çatı yaptıramıyorum, evimi düzenleyemiyorum. Evlerim karman karışık, ıslak ıslak, hepsi dolu, içeri doldu. Islaklar hep doldurduk, içeri atacak sonra. Yiyecek içeceğimiz de arada bir alıyor işte. Yemeğimiz belediyeden geliyor, getiriyor, benim gidip alıp geliyor. Ekmeğimiz de Allah veriyor, alıyor ekmeği de. Param yetmiyor, hiç param yetmiyor. Aldığımız yetmiyor. Bir de torun okutuyorum, öksüz yetim. Kızlarımız kısır diye ağlaştılar. Bir kısır yapamadım, bir yeşillik yok. Ne bir bulgur ufağı var, ne marul, ne maydanoz, ne soğan. Onlar da can istiyor demek ki ne. Bir şey alamıyorum, bir şey alamıyorum. Bir çay, çay bile içemiyorum ben. Kuru ekmekten.